Sizi iyi gördüm.
Bu havada yolunda.
Değil mi? Ne güzel yerdesiniz. Vallahi şanslısınız. Yolda güzel, bir sıkıntı yok.
Sayın Valim, bir de e, genel sekreterimizle az önce görüştük ancak e, yollarımızın da genişlemesi yapılacak.
Yapacağız inşallah. Hemen hemen her sene geliyorum bak bu köye.
Allah razı olsun Sayın Valim. Sizden önce hiçbir vali gelmemişti buraya.
Sizleri seviyorum.
Yani bu sene bu, bu dönem abi üçüncü oldu siz buraya geldiniz.
Evet. Üçüncü gel.
Seviyorum diyor köyü diyor tek kalemle.
Üçüncü gelişiniz. Allah razı olsun Sayın Valim. Sizden memnunuz biz. Yani hem buraya gelişiniz hem Osmaniye'ye gösterdiğiniz çalışma gerçekten takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yani bu kadar belediye başkanları bile bu kadar dolanmıyor.
Sağ ol. Çocuklar ne diyor?
Sayın Valim, halı saha. Halı saha.
Görüştük. Alan varmış. Makineleri geldiğinde o işi halledeceğim.
O alanı düzeltin. Bir de çim ekin, bence doğal olsun.
Misafirhane olarak yapmışlar. Bayağı güzel yapmışlar ama. Odanın içinde tuvalet banyo var Sayın Valim. Üç ailenin kalabileceği şekilde.
Burayı yaptırsak, yani aşağıdan gelen bir bizim misafirimiz olsa burada, gelir burada iki gün, üç gün kafasını dinler gider.